Herkese selamlar, ben Hasan Mert. 2020 YKS'de TYT'de 6. Sayısalda ise 92. oldum. 2021 YKS'de ise sözelde 1. Dilde 12. Eşit ağırlıkta 342. oldum. Son 2 yıldır sınava hazırlanırken edindiğim tecrübeleri ve çıkardığım dersleri sizlerle paylaşmak için bu kanalı aktif olarak kullanmaya karar verdim. Ne paylaşacağıma gelirsek, en önemli noktaları, unutulan detayları ve olmazsa olmazları sizlere sunmaya çalışacağım. Bunların en başında ise disiplinli çalışma, çalışma programı oluşturma ve masada geçirilen süreden maksimum verimi alabilme geliyor. Öte yandan ne zaman ve ne kadar mola verilmeli bunu konuşacağız. Kendinize ve sosyal aktivitelere ne kadar zaman ayırmalısınız bunu da konuşacağız. Bir başka önemli konu olarak ise yanlış gördüğüm bir kanı var. Başarılı olmak için normal hayatınızdaki hobilerinizden ve sosyal aktivitelerinizden tamamen uzaklaşıp sınava yönelmeliymişsiniz gibi bir düşünce var. Ben bunun kesinlikle yanlış olduğunu birebir tecrübe ettim ve sizlerle bununla ilgili düşüncelerimi paylaşacağım. Tabii sınava hazırlanırken ki en önemli nokta derslere nasıl çalışılmalı ve hangi kaynaklar çözülmeli. Bunlarla ilgili düşüncelerimi de sizlerle paylaşacağım. TYT, AYT ve YDT'deki tüm derslere ve konulara nasıl çalışılması gerektiğiyle ilgili de konuşacağım. Hatta YKS için önemli gördüğüm ancak çok bilinmediğini düşündüğüm önemli soru kaynaklarıyla ilgili de paylaşımlarda bulunacağım. İsteğinize göre de bu kaynaklarla ilgili soru çözümü yapacağım. Bunların yanında 2023'te sınava girecek arkadaşlarımızı da unutmayacağım. Onlara yönelik paylaşımlarda da bulunacağım. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Videoyu atamızın çok sevdiğim, sınava hazırlanırken beni çok etkileyen bir sözüyle bitirmek istiyorum. Yalnız bir şeye ihtiyacımız var. Çalışkan olmak. Servet ve bunun tabii sonucu olan refah ve saadet yalnız ve ancak çok çalışanların hakkıdır. Herkese başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın.